Hocam şimdi Kıbrıs sorununda Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu, Vietnam Savaşı, Orta Doğu'da ABD'nin İsrail yanlısı tavrı, Arap-İsrail Savaşı, 1960-70'li yılları arasındaki solcuların Amerika'ya ve bu süreçlere karşı takındığı tavırlar. Bu süreci sizden dinleyebilir miyiz? Mesela 6. Filo Deniz Gezmiş olayları, oradaki Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının da popüler olmaya başladığı dönemlerde o süreci sizden dinleyebilir miyiz?
Kaç dakika veriyorsunuz bana? 2,5 saat konuşursam olur.
Öyle mi?
<laughs> Öyle ne var ne yok gibi bir soru sordunuz. <laughs> Soru çok uzun.
Öyle mi?
Evet.
Yani o dönemdeki gençlik ayaklanmasına siz nasıl bakıyorsunuz diyeyim o zaman çok kısaca.
<laughs> Şimdi şöyle, 1960'lı yıllarda, son 60'lı yılların sonunda Vietnam Savaşı ile birlikte Amerika'da gençlik ayaklandı.
Sizin bakış açınızdan o hareketler doğru muydu?
Bu genç ayaklanma Avrupa'ya sıçradı. Avrupa'dan da Türkiye'ye geldi. Evet, Amerikan emperyalizmine karşı direnmek, bunu protesto etmek onurlu bir davranıştır. Ama aynı zamanda Rus ve Çin emperyalizmine karşı direnirseniz, tek başına Amerikan emperyalizmine karşı direnmek eksiktir ve hatalıdır.
Anladım. Hı hı. Evet.
Yani eksik olduğu için hatalıdır. Yoksa direnirsiniz tabii.
Evet.
Ama emperyalizme bir bütün olarak direnmek gerekir. Bu da ülkücü hareketin, Türk milliyetçilerinin yaptığı şeydi. Türkiye'de sol başlangıçta Kuvayi Milliye çizgisinde milli olarak ortaya çıktı ama çok kısa zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ü Burjuva Kemal diye küçümseyen ve onun yerine Marksist-Leninist öğretiyi koyan bir zemine oturdu.
Hı hı. Anladım.
Tabii Marksizm ve Leninizmin insanlığa nasıl büyük bir hayal kırıklığını yaşattığını Sovyet deneyimi sonrasında gördük. Ama sadece Sovyet deneyiminde görmedik. Arnavutluk'ta Enver Hoca deneyiminde gördük. Kızıl Kmerlerin yapmış olduğu katliamlarda gördük. Dünyanın birçok coğrafyasında bu yaşandı ne yazık ki. Ha, bunun anlamı şu: kapitalizm çok mu insancıldır ve insanlığa mutluluk mu yaşatmıştır? Hayır. Soğuk Savaş'ın bitimi ve Amerikan tek kutupluğuna dayanan neoliberal ideolojinin hakim olduğu küreselleşme döneminin de insanlığın başına kadar büyük bir bela olduğu çok net ortaya çıkmış durumdadır.
Hı hı.
Bizim yapmamız gereken şey Türkiye'nin ebedi dostları ve ebedi düşmanları, ebedi müttefiklerimiz ve düşmanlarımız olduğu noktasından hareket etmek değil, aksine Türk milletinin ve Türk devletinin ebedi menfaatleri olduğu noktasından hareket ederek Türkiye'yi güçlü ve Türk milletini zengin kılmak için mücadele etmektir.
Hı hı. Anladım.